Bir yıl daha geride bırakıyoruz. Zaman gerçekten su gibi akıp gidiyor. Yeni bir yıl ise beraberinde yeni umutlar, yeni hayaller ve yeni başlangıçlar getiriyor. Yılbaşı sadece bir tarih değişimi değil, aynı zamanda sevdiklerimizle vakit geçirdiğimiz, geçmişi gözden geçirip geleceğe umutla baktığımız, en azından bakmaya çalıştığımız özel bir gün bence. Yılbaşı temalı filmler ise bugünü benim için daha da anlamlı kılıyor. Kimi zaman aile bağlarını, kimi zaman dostluğu, kimi zaman da umudu ve iyiliği hatırlatıyorlar. İşte bu videoda yılbaşı ruhunu en iyi yansıtan on beş filmden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk film It's a Wonderful Life. Noel döneminde geçen ve hayatın değerini sorgulatan bu film, sinema tarihinin en önemli klasiklerinden biri. George Bailey küçük bir kasabada yaşayan, hayatı boyunca ailesi ve çevresi için fedakarlık yapan ama kendi hayallerinden vazgeçmek zorunda kalan bir adamdır. Zor zamanlar geçiren George, Noel arifesinde umudunu tamamen kaybeder ve hayatına son vermeyi düşünür. Film umut, fedakarlık ve insan ilişkilerinin önemini sıcak, duygusal ve ilham verici bir hikayeyle anlatıyor. Bu yüzden de yılbaşı denince akla gelen ilk filmlerden biri olmayı sonuna kadar hak ediyor. İkinci film Evde Tek Başına. Yılbaşı denince bahsetmeden geçilmeyecek, neredeyse herkesin bildiği bir klasik. Hikaye McAllister ailesinin Noel tatili için Fransa'ya gitmek üzere evden ayrılmasıyla başlıyor. Ancak yaşanan telaşe ve karmaşa sırasında sekiz yaşındaki Kevin yanlışlıkla evde unutuluyor. Başta ailesinin yokluğunun tadını çıkaran Kevin, kısa süre sonra evi soymayı planlayan iki sakar hırsızın hedefi haline geliyor. Kevin ise zekası ve yaratıcılığıyla birbirinden eğlenceli tuzaklar kurarak evini korumaya çalışıyor. Film Kevin'in bağımsızlığını keşfetmesini ve ailesine duyduğu özlemi anlatırken yılbaşı ruhunu ve aile değerlerini mizahi bir dille işliyor. Nostaljik atmosferi ve unutulmaz sahneleriyle yılbaşı döneminin vazgeçilmezlerinden biri. Üçüncü film The Nightmare Before Christmas. Tim Burton'ın yarattığı bu eşsiz animasyon Halloween ve Noel dünyalarını bir araya getiriyor. Halloween kasabasının lideri Jack Skellington her yıl aynı şeyleri yapmaktan sıkılmıştır ve hayatında yeni bir heyecan aramaktadır. Bir gün yanlışlıkla Noel kasabasına girer ve buradaki neşeli renkli atmosferlerden fazlasıyla etkilenir. Noel'i kendi kasabasına getirmeye karar veren Jack, Noel Baba'nın görevini devralmak ister. Ancak Halloween kasabası sakinleri Noel'in ruhunu tam olarak anlayamadığı için işler kontrolden çıkar. Film gotik tasarımı, unutulmaz müzikleri ve Jack'in kendi kimliğini arayış hikayesiyle hem Halloween hem de Noel döneminde keyifle izlenebilecek gerçek bir klasik. Dördüncü film Jingle All the Way. Yılbaşı alışverişi telaşını merkezine alan eğlenceli bir komedi. İşkolik bir baba oğluna yılbaşı için söz verdiği popüler oyuncağı almayı unutur. Yılbaşı arifesinde bu oyuncağı bulabilmek için şehirde çılgın bir maceraya atılır. Aynı oyuncağın peşinde olan bir başka bir baba ile karşılaşır ve ikili arasında komik bir rekabet başlar. Film tüketim çılgınlığını mizahi bir dille ele alırken asıl önemli olanın sevgi ve birlikte geçirilen zaman olduğunu vurguluyor. Arnold Schwarzenegger'in alışılmadık komedi performansıyla da akıllarda kalan bir yılbaşı klasiği. Beşinci film Elf. Noel ruhunu iliklerinize kadar hissettiren eğlenceli bir komedi. Buddy bebekken yanlışlıkla Noel Baba'nın hediye çuvalına girer ve elfler tarafından büyütülür. Ancak büyüdüğünde aslında bir insan olduğunu öğrenir. Gerçek kimliğini keşfetmek için New York'a gider ve biyolojik babasını bulmaya çalışır. İşkolik ve soğuk bir baba figürüyle karşılaşan Buddy, saf ve neşeli kişiliğiyle çevresindeki insanların hayatına Noel ruhunu yeniden taşır. Film hem kahkaha attıran hem de duygulandıran sahneleriyle yılbaşı döneminin en sevilen yapımlarından biri.
Altıncı film Kutup Ekspresi. Noel Baba'ya olan inancını kaybetmeye başlayan bir çocuğun Noel arifesinde evinin önüne gelen sihirli bir trenle Kuzey Kutbu'na yaptığı yolculuğu anlatıyor. Yol boyunca yaşanan maceralar, dostluklar ve sihirli anlar sayesinde çocuk Noel mucizesine yeniden inanmayı öğreniyor. Film her yaştan izleyiciye hitap eden nostaljik ve büyülü bir yılbaşı atmosferi sunuyor. Yedinci film Grinch. Klasik bir hikayeden uyarlanan film, Noel'den nefret eden Grinch'in hikayesini anlatıyor. Whoville kasabasında herkes Noel'i büyük bir coşkuyla kutlarken Grinch bu neşeyi sabote etmeye karar verir. Ancak küçük bir kızla tanışması Grinch'in kalbinde beklenmedik bir değişime yol açar. Jim Carrey'nin performansıyla unutulmaz bir yılbaşı filmi. Sekizinci film The Holiday. Romantik komedi türündeki bu yapım hayatlarından memnun olmayan iki kadının yeni bir başlangıç yapma arzusunu merkezine alır. Iris İngiltere'de yaşayan ve mutsuz bir aşkın içinde sıkışıp kalmış bir gazetecidir. Amanda ise Los Angeles'ta yaşayan, işine gömülmüş ve bir ayrılık sonrası hayata ara vermek isteyen bir reklam yapımcısıdır. İkili bir ev değişim sitesi aracılığıyla tanışır ve yılbaşı tatilinde evlerini değiştirmeye karar verir. Iris Los Angeles'ta farklı bir hayat deneyimlerken Amanda da İngiltere'nin sakin kırsalında huzurlu bir tatil geçirir. Bu süreçte her ikisi de beklenmedik aşklarla karşılaşır. Film aşkın ve mutluluğun bazen hiç beklenmedik anlarda ve yerlerde karşımıza çıkabileceğini sıcak ve samimi bir dille anlatır. Dokuzuncu film Gremlins. Noel döneminde geçen ve komedi ile korku türünü bir araya getiren kült bir film. Billy'nin babasının ona Noel hediyesi olarak aldığı Gizmo adlı sevimli yaratığın üç önemli bakım kuralı vardır. Parlak ışıktan uzak tutulmalı, suyla temas etmemeli ve gece yarısından sonra asla beslenmemelidir. Kurallardan birinin ihlal edilmesiyle Gizmo'dan türeyen yaratıklar kasabayı kaosa sürükler. Sevimli görünümlerinin altında yıkıcı ve tehlikeli bir doğaya sahip olan Gremlinler, Noel'in huzurlu atmosferini tamamen ters yüz eder. Film karanlık mizahı ve sıra dışı yaklaşımıyla yılbaşı filmleri arasında özel bir yere sahiptir. Onuncu film Klaus. Modern bir Noel hikayesi anlatan etkileyici bir animasyon filmi. Babasının zoruyla kasvetli bir kasabaya postacı olarak gönderilen Jasper, buradaki kimsenin mektup göndermediğini fark eder ve pes etmenin eşiğine gelir. Ancak kasabanın dışında yalnız yaşayan oyuncak ustası Klaus ile tanışması her şeyi değiştirir. Jasper ve Klaus'un çocuklara oyuncak dağıtmaya başlaması kasaba halkı arasındaki düşmanlığı azaltır ve zamanla Noel Baba efsanesinin temellerini atar. Film iyiliğin ve küçük bir hareketin bile büyük değişimlere yol açabileceğini duygusal bir dille anlatır. on birinci film Die Hard. Evet, yıllardır süren Noel filmi mi değil mi tartışmasına rağmen Die Hard kabul etseniz de etmeseniz de kesinlikle bir Noel filmidir. Aksiyon sinemasının en ikonik filmlerinden biri olmasının yanı sıra yılbaşı döneminde geçen sıra dışı bir yapımdır. New Yorklu polis John McClane, Noel arifesinde eşini görmek için katıldığı bir yılbaşı partisinde kendini bir terörist saldırısının ortasında bulur. Bu gruba karşı tek başına mücadele eden McClane, zekası ve cesaretiyle öne çıkar. Yılbaşı partisinde geçen hikayesiyle klasik Noel filmlerinden ayrılan ve her yıl yeniden izlenen bir aksiyon klasiğidir. on ikinci film Çılgın Aile Yılbaşı Tatilinde. Griswold ailesinin yılbaşı hazırlıklarını konu alan bu film tam anlamıyla kaos ve kahkaha üzerine kurulu. Clark ailesine kusursuz bir Noel yaşatmak ister. Ancak her şey ters gider. Beklenmedik misafirler, talihsiz kazalar ve absürt olaylar peş peşe yaşanır. Film yılbaşı telaşını ve aile içi karmaşayı mizahi bir dille anlatırken her şeye rağmen birlikte olmanın değerini vurgular. Eğlenceli diyaloglarıyla gerçek bir yılbaşı klasiğidir.
on üçüncü film Neşeli Hayat. Yılmaz Erdoğan'ın yazıp yönettiği Neşeli Hayat, yılbaşı atmosferini toplumsal gerçeklerle birleştirir. Rıza Şenyurt geçim derdiyle boğuşan sıradan bir adamdır ve bir alışveriş merkezinde Noel Baba olarak çalışmaya başlar. Noel Baba kavramına bile yabancı olan Rıza'nın yaşadıkları hem komik hem de duygusaldır. Film tüketim kültürünü eleştirirken hayata tutunma çabasını ve iyimserliği sıcak bir dille anlatır. on dördüncü film Yılbaşı Gecesi. Gülse Birsel'in senaryosunu yazdığı Yılbaşı Gecesi pandemi döneminde geçen eğlenceli bir komedi. Didem sevdikleriyle yılbaşı gecesi buluşmayı planlarken aniden ilan edilen sokağa çıkma yasağıyla hayal kırıklığına uğrar. Eşi Ozan'ın komşuları partiye davet etmesiyle bir araya gelmemesi gereken insanlar aynı evde toplanır ve ortaya komik olaylar çıkar. Film Yılbaşı Gecesi'nin ruhunu güncel bir hikayeyle yansıtır. on beşinci film Bad Santa. Noel temasını kara mizahla ele alan sıra dışı bir film. Alkolik ve umursamaz bir dolandırıcı olan Willy her yıl Noel Baba kılığına girerek alışveriş merkezlerini soyar. Ancak Noel'e safça inanan küçük bir çocukla tanışması Willy'nin hayatında beklenmedik bir değişime yol açar. Film Noel'in klasik iyilik temasını ters yüz ederken kara komedi sevenler için eğlenceli ve farklı bir yılbaşı filmi sunar. on beş filmden oluşan listem sona erdi. Sizin yılbaşı geleneği haline getirdiğiniz bir film var mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yeni yılın hepimize mutluluk, sağlık ve başarı getirmesi dileğiyle. Herkese mutlu yıllar.